Merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür biz de iyiyiz. Şimdi ben bugün patlıcan tavası yapıyorum. Patlıcanlarımı doğradım. Tuzlu suya ısladım. Şimdi de sarımsağını soyuyorum. Şu şekil. Dün de kuru fasulye pirinç pilavı yapmıştık. Ondan pilav kaldı. Bugün de böyle tava istediler. Tava yapalım dedik. Şöyle sarımsaklarımızı soyalım. Bol sarımsaklı güzel olur.
Evet.
Şu şekil sarımsaklarımı soydum. Şimdi bunları yıkayayım. Şöyle yıkadıktan sonra çay tabağına koyayım. Şimdi de bu tuzlu suda beklemiş olan patlıcanlarımı şöyle şu şekil yıkıyorum. Bu siyah suyu gidene kadar yıkadığımız zaman güzel olur. Bazıları doğrayıp sade bastırıyor. O zaman tava güzel olmaz. Şu şekil. Tencerede de olur. Toprak tava şeyde de olur. Şimdi ama ben tepside yapacağım. Heh. Şimdi patlıcanlarımı yıkadım. Şuraya alıyorum. Şu şekil aldım. Sarımsaklarımı da alayım. Şimdi biraz yağ. Şöyle azıcık yağ alalım. Şöyle yağımızı da koyalım. Tuz. Şöyle karabiber. Şöyle sen şöyle geç Mehmet.
Sen geç de şöyle.
Heh.
Tarafa geç sen. Ben tarafa geçerim.
Şimdi şu şekil soğanlarımı şimdi şöyle soğanlarımı doğruyorum.
Üç tane soğan mı doğruyor?
Yeter üç tanesi.
Et ne kadar? Var mı yarım kilo?
Et de göz kararı.
Göz kararı. Patlıcan kaç tane koydun ana?
Altı tane mi beş tane mi? Çok büyük değildi zaten. Küçüktü patlıcanlar.
Hmm.
Şurada doğrayalım.
Arkadan da biraz ışık, arkadan da ışık vuruyor.
He? Şöyle masayı alayım. Dün de kuru fasulye istediler. Kuru fasulye yaptık. Çekim yapmadık. Çoğu şeyleri yapmıyor. Heh. Şöyle. Şunu da.
Evet arkadaşlar. Biber falan da koyacak mı?
Tabii. Biber koyacağım, domates koyacağım. Salça. Şu şekil patlıcanlarımızı doğradım. Şimdi sarımsaklarımızı doğruyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de salçamız.
Şöyle şu şekil birazcık salça koyuyorum. Şöyle.
Şimdi biraz tuz ekliyorum.
Bir kaşık.
Şöyle biraz
Bir buçuk mu?
yetişir. Şöyle biraz karabiber. Şekil. Şimdi, şimdi bunu şöyle biraz etle karıştırıyorum.
Yağı en son mu koyacaksın anne?
Sarımsaklarını doğradım. Soğanı da doğradım. Şu şekil. Şimdi üzerine yıkamış olduğum patlıcanlarımı şu şekil ekliyorum. Şöyle biberini de koyayım. Biber üste gelirse yanıyor. Şekil. Şu kadar da şöyle yağ. Yarım bardak yağ. Heh. Şimdi bunları şu şekil harmanlayarak şöyle birbirine şeyi sinsin. Çok salçalı olursa şey oluyor. Böyle normal koyduğumuz zaman tavamız daha güzel oluyor. Şu şekil. Şimdi tepside şu şekil
Domatesler üstte mi yapacağım?
domates üstte yapacağım.
He?
Üstte yapacağım. Şimdi domateslerimizi
Dört domates mi doğruyor?
Dört tane zaten patlıcan az olduğu için az gelirse doğrarız.
Yeter ya patlıcan.
Şöyle şu şekil yapalım. Yağ, salça, karabiber, tuz. Şöyle.
Süs biber olacak şuraya doğrayacağım. Daha çık daha çıkmadı.
Biraz üzerine şey yaprak biber atarız.
Güzel olur şöyle bir Antep Antep biber olacak biraz şu an.
Tabii. Acılı güzel olur.
Ne yemesi olur onunla.
<laughs> Sade etle daha hoş olur.
Etli de yaptık da şimdi patlıcan patlıcan patlıcanla daha farklı oluyor, daha güzel oluyor.
İçine patlıcan karıştırdık.
Etli de yaptık, etsiz de yaptık. Hep de et olmuyor ya.
Sebze de yiyeceğim.
Arada yiyeceksin. Biz en çok et yiyor. <laughs>
Ne yapak? Hemen etli bir şey söylüyorlar.
Seviyorlar et ama.
Öyle de öyle olmaz işte.
Ya işte. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Ne var ya?
Ben şimdi bir tane domates daha getireyim.
Niye yetmez bana? Yeter bence.
Şurası kapansın. Domatesi yeni aldık dışarıda.
Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Pişmemiş hali bile pişmemiş hali bile
Sebzeciden aldığımız zaman dışarıda poşette durduruyoruz, öyle evin içine alıyor.
pişmemiş hali bile güzel ya.
Şekil.
Buna bakın ya. Bu yenmez mi ya?
Pandemiden korktuğumuz için hemen poşeti içeriye almıyor. Dışarıda bekletiyor biraz. Ya poşetini değişiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Toprak şeyimiz de var. Onda da güzel oluyor.
Biz bunda istedik arkadaşlar. Bunda daha daha iyi oluyor bunda.
Şu şekil tamam.
Evet, şimdi fırına yine fırına ve yine fırına verecek değil mi?
Tuzunu ekledik. Karabiberini de koyduk. Şimdi fırına süreceğiz.
Evde evde süreceğim.
Pişecek, afiyetle yenecek. Şu biraz su getireyim.
Evde süreceksin değil mi fırına?
Ha.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim tekrardan.
Şu şekil.
Ne kadar güzel değil mi?
Bir bardak su koyuyorum, su bardağı. Fazla konmaz.
Bunun yanına sıcak pideyle güzel bir salata.
Şöyle.
Bir de yoğurt ya da ayran. On numara olur. Değil mi ana? Bir de pilav şöyle.
Hmm.
Pilavsız da olur da pilavla daha iyi olur. Bir kısım. Biraz. Sıcak pideyle yiyeceğim bunu böyle. Hazırladın mı fırını?
Fırını açalım. Şöyle yüz yetmiş beşe getirelim. Heh, şu şekil. Şimdi yapmış olduğum tavayı fırına sürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Tamam dostlarım, piştikten sonra size yine gösteririm.
Evet arkadaşlar, gösterebilirsek gösteririz, gösteremezsek resim çekeriz.
Heh, sağ olun. Heh.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Bizi izlemeyi unutmayın. <laughs> Raşide Sultan izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, fırına koymuştuk, geri çıkarttık.
Tekrar çıkarttım. Yaprak biber, toz biber atmayı unutmuşum şöyle. Biber atarsak güzel olur. Şu şekil. Heh, şimdi biberimizi de ekledik. Şimdi bunu fırına, ısınmış olan fırınımıza sürüyoruz. Şöyle. Heh, şu şekil. Şimdi pişsin. Piştikten sonra size gösteririz. Hadi hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın.
Merhaba arkadaşlar. Annemin yaptığı tava şimdi pişti. Masamıza koyduk. Yine de tepsiyi göstermek istedi annem. Şöyle göstereyim. Burada çayımız kaynıyor. Şöyle. Kuru fasulyemiz, tavamız.
Evet. Yemeğimiz.
Yusuf el salla.
Yusuf el salla bakayım çocuğum. Konuş hadi. Merhaba arkadaşlar de.
Yemek yiyor Yusuf.
Yemek yiyor.
Şöyle arkadaşlar.
Ayran yapmadık mı?
Ayran yapıyorum şimdi. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.